Efendim herkese merhaba. <laughs> Amcacığım. Ee, müşterimiz kendisi. Biz bizi sağ olsun evine kabul etti. Kendisine öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin önünde de sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bizim D N Solpaint C H ismindeki iç ve dış cephe boya sökücü ürünümüzü e, evinde tanıtmamıza fırsat sundu. Tabii biz onun ihtiyacınızı, ihtiyacını giderdik sağ olsun. Şimdi laf müşterimizde.
Ee, biz boyacıya verdik silikonlu dış cephe boyası.
Söz müşteri.
Burada astar kullandı.
Evet abi. Evet abi.
Ee, koyduğumuz baziler, yataklar, halı, halılar küfleniyor.
Evet.
Kerem yanaşsana
Evet abi.
Kışın genellikle küfleniyor.
Evet abi.
Baktık çocuklar hasta olacak. Bu sefer söküm işine başladım.
Evet.
İspirelle çelik tel.
Bakın o da burada.
Ha, e, bu telle silmeye çalıştım ve bu metal kendi izini bırakarak silmedi.
Ben hemen destekleyeyim. Bakın görüyorsunuz. Evet. Ve inanın bu biraz daha uzun bir şey artık bitmiş ve yapılan alanı bir geniş çekim.
Ha. Ha.
Görüyor musunuz yani?
Ee, sökmedi.
abi.
Primusla yaktım, sıvayı sürüterek şu şekilde getirdi.
Birazcık daha yakından çekelim.
Bu şekilde getirdi.
Sıvıyı şey yapmış.
Ha. Oymuş yani, yapmış.
Evet abi.
Ben ondan da vazgeçtim.
Pürmüzle de olmadı.
Ha.
Yakarak da çözemedik sıkıntıyı.
Hayır. Ondan sonra internette size ulaştım.
Bizim ürünümüz. Evet.
Buraya vurdum ki ürünün söktüğü belli olsun diye.
Evet. Evet. Bakın söktüğü kısımlar da burada.
Ha.
Şimdi size göstereceğiz nasıl yapıyoruz. Bakın ürünü bir e, kabın içerisine bırakıyorum. Bir yoğurt kabı.
Tamam yeter, yeter, yeter.
Yeterli bu kadar. Çok fazla olmasına gerek yok.
Diğer solpayın C'ye.
D N Solpaint C H ürünümüzün ismi. İç ve dış cephe de bulunan e, silikon bazlı, su bazlı, yağlı, aklınıza hangi tür boya geliyorsa onu sökmek için geliştirilen bir boya. Yüzeydeki boyanın çıkmadığını ben size bakın şu şekilde göstereyim. Bakın sadece bir ufak bir uygulama yapacağım. Bakın görüyor musunuz?
Fırçanın izi çıkıyor.
Bakın. Görüyor musunuz?
Yok, kesinlikle o çıkarmadı yani.
Yüzeye sürüyorum bu şekilde. Yağ sökücüler, boya sökücüler, metal yüzey işlem kimyasalları, aklınıza gelebilecek hangi tür ürün varsa.
Boyası.
Özellikle kendimizi yetkinleştirmek istediğimiz alan boya sökücüler. Yani bu alanda çok iyi olmayı hedefliyoruz. Bunun için de bizim şu anda yirmi beş farklı, otuz farklı yüzeye uygun boya sökücü ürünümüz var. Ürünümüzde. D N Solpaint C H ürünümüz de e, burada duvar, duvar boyasını sökmek için geliştirilen bir ürün. Biz spatula ile daha önceki videolarımızda kazıyorduk ama burada kara sıva var. Kara sıva olduğu için bu tarz bir fırça kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben neden?
Girintili, değil mi? Girintili.
Neden? Çünkü burada tırtık var. Bakın görüyor musunuz tırtığı? Kamera yaklaşınca gördünüz şu anda. Dolayısıyla bu tam boyayı öpmüyor.
Duydunuz zaten sesi. Şimdi ben burada ufak daireler çizerek boyayı sökeceğim. Bakın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Burayı.
Tamam.
Evet.
Sen temizliğe.
Şimdi bakın.
Şu an.
Ee, ben daha fazla uzatmayayım videoyu. Zaten net bir şekilde gördünüz. Ürünümüz, kamerayı biraz daha yaklaştıralım lütfen yüzeye. Görsün müşterilerimiz. Kara sıvı üstündeki e, boyayı bu şekilde söktü. Eğer e, sizin de hoşunuza gittiyse video ve faydalı olduysa lütfen like atın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.